Ha, Necla teyze, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım. Annen evde mi?
Ha, anne.
Aa Necla.
Ne oluyor ya? Kim bu saatte?
Ya oğlum Necla teyzen gelmiş. Aa, hoş geldin, hayırdır? Ee, gir Necla.
Hiç girmeyeyim.
Olur mu öyle şey Necla, lütfen?
Yok. İki lafım var, söyleyip gideceğim.
İçeride de.
E tamam gel lütfen.
İyi madem.
Ha.
Gel canım, terlik ver teyzene. Gel Necla'm buyur.
Sağ ol.
Geç canım otur şöyle.
Heh.
Ay. <clears throat>
Necla'm herkes iyi.
Nasıl olsun?
Ne, bir tatsızlık, bir aksilik? Hayırdır?
Feyyaz'ın çeyiz eşyalarını koyduğu çantanın içinden çıktı.
Evet.
Eveti mi var kıymet? Feyyaz'ın odasındaki duran çantanın içine düşmüş aha bu küpe.
Yani ben tam şey edemedim de hemen. Ee, acaba bir yanlışlık.
Bırak kıymet. Dünkü çocuk muyuz? Ben senin sözüne inandım da aldım Feyyaz'ı. Temizmiş, safmış.
Necla'm.
Yazıklar olsun. Sen de bil. Kimmiş bu Feyyaz?
Feyyaz ya Feyyaz sen niye benim kulağımdaki küpeyi ağlıyorsun öpüyorsun da? Ay benim Allah'ım yarabbim ne yapacağım? Vallahi bittim ha ben. Ne?
Abla.
Ne bağırıyor?
Ne yapıyorsun ya?
Bittim ben Ayşe, vallahi bittim ben.
Ne oldu, niye ya?
Ya o küpe benim.
Necla teyzenin getirdiği mi?
He, dedim ya böyle Feyyaz aldı kulağımdan böyle öptüm öptü dedim ya, o benim.
Bu mu?
He, öbürü de düşürmüş.
Ay abla, abla bu sefer sen bittin. Yok bittin. Kurtaramayız seni, bittin.
Ayşe.
Bittin. Git onu sakla. Sakla, bir yere koy sakla.
Ayşem benim bunu yok etmem lazım. Benim çık.
Ya abla düşer oradan o.
Kız kapatıyorum, çık şuradan.
Düşer bak, bu sefer ben yardım edemem sana.
Panik.
Bittin çünkü.
Tansiyonum yükselecek gibi.
Bittin. Bittin söyleyeyim ben sana. Düşeceksin. Ben sana kızım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Füsun, misafirimiz gidiyor. Siz yukarıda ne yapıyordunuz?
Leylime baktım.
Oh. Necla'm buyur canım, buyur.
İyi akşamlar tekrar. İyi akşamlar.
elli kere iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne yapıyorsunuz yukarıda?
Leyli Mihran odasında değil mi?
Ya o sıra aklıma bu geldi işte ya.
Allah Allah, anladı.
Ya yok, nereden anlayacak?
Ya ben annemi biliyorum. Bakışlarından anladım, anladı.
Hey abla, annem bu küpeyi senin kulağında gördü mü hiç?
E, işte yeni aldım ama kınada taktım.
He tamam o zaman fark etmemiştir. Ya ben bile hatırlamıyorum.
Ya ettiyse?
Yok etmez ya, niye etsin?
Yok, bana sevmek haram. A, teyzem bile o haliyle kalktı badem ağacının altına gitti. Ben daha çöp kurcalıyorum. Yemin ederim kuruyacağım. Vallahi kuruyacağım ha.
Abla hadi hadi bak gelecek annem şimdi.
Kız bunu şimdi alsak dikkat çeker. Sabah atmamız lazım.
Ya abla atar mısın şunu? Hadi at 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 at.
Ay keşke peçeteyi peçeteyi.
Bir şey olmaz.
Elimi sokuyorum artık bizim çöp nasıl bir şey olur. Üf, attım.
Necla'm, üzüldün, kırıldın, haklısın. Aleyna kızım da keza. Ama Feyyaz on dört yaşından beri yanımda. Kimi kimsesi yok, utangaç. Aleyna'yla bile biz tanıştırdık biliyorsun.
Kıymet, sessiz atın çiftesi pek olurmuş.
Yani o öyle çapkınlık yapsın, efendim evde kızlar falan yok. Yani onun harcı işler değil.
Kimden ne ziyan geleceğini insan kestiremiyor Kıymet. Haber edersin.
Tamam kardeşim.
Abla çok yavaş hareket ediyorsun hadi.
Hadi deyip durmasana sen bana.
Şunu.
Kızım elimi ayağımı dolaştırmasana.
Füsun.
Tekrar.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz burada?
Bir şey yok Atakan git.
Orada ne var?
Çöp. Ya Atakan gitsene şuradan. Bir şey yok, gider misin şuradan?
E var orada bir şey var.
Ya çöp çöp. Daha evde çöpün nerede olduğunu bilmiyorsun ha Atakan.
Tamam ne kızıyorsun ya?
Füsun.
Ha.
Kızım ne yapıyorsunuz gece gece fare gibi?
Yo.
Ee, biz böyle bir şey çok kötü olduk da konuşmaya geldik aşağı.
E tamam orada ne var?
Nerede?
Orada bir şey var.
Çöp.
Allah Allah.
Orada annem baksana eli de orada.
Ya çöp Atakan çöp. Allah Allah. Bu evde çöpleri ben çıkarmıyor muyum ya? Ne zaman bu mevzu oldu ya bu bizim aramızda ya? Annem çöp bu.
Füsun. Kızım nereden çıktı o küpe?
Hangi küpe ne? Hangi ne?
Bakayım.
Hani işte Necla'nın getirdiği gece, gecenin bir kürkü kimin bilmiyorum. Ne bileyim annem.
Sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Feyyaz'ın en yakın arkadaşı sensin. Füsun, yapmaz ama gözün üzerinde olsun, tamam mı yavrum?
Ya, tamam. Atakan.
Hadi iyi geceler.
Ne geziyorsunuz ya siz evin içinde? Kadın uyudu uyudu.
Nereden çıktı dedin? Çeyiz torbalarının içinden.
Küpenin ne işi varmış orada?
Ya Feyyaz sen bir de çeyiz eşyaları evdeydi dedin ya.
Öyleydi.
İşte o yüzden eve tövbe yani birini aldığını düşünüyorlar.
Tövbe estağfurullah ya. Ben öyle şey yapar mıyım Füsun?
Ya vallahi annem şaşkına döndü artık, kadın ne düşüneceğini şaşırdı yani. O yüzden bizim çok dikkatli olmamız lazım.
Ne yapacağız?
Bir süre ayrı duracağız. <laughs>
Nasıl?
Yani işte yan yana durursak anlaşılır. Uzak duracağız.
Uzak duracağız.
Bir süreliğine beni unut.
Nasıl unutayım Füsun?
He. Annemin yanında ya bir süreliğine.
Ya abla hadi bak annem gelecek şimdi.
Dur kız.
Biz bu hale nasıl geldik Füsun ya? Nasıl biz bu hale geldik?
Bilmiyorum ki Feyyaz ya. Hadi ama kapatmam lazım benim ha.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kapatıyor.
Kapatmadın?
Kapatamadım.
Ben zaten kapatamıyorum.
Ne yapacağız?
Oğlum hadi uzatma, kızcağızı zor durumda bırakacaksın.
Füsun'um. İyi geceler.
İyi akşamlar. Ne oluyor ya? <laughs> Tövbe tövbe.
Şş. Ne o surat?
Abi Allah beni bildiği gibi yapsın. Vallahi diyen doğru demiş. Gönül ferman dinlemiyor.
Ne diyeceksin ustana?
Doğruyu desem
Ya ablası gitmiş. Çifte düğün satın almış, bir tanesi iptal olmuş. Bir de bunu çıkartırsan kadıncağızı çek vur daha iyi.
ne yapacağız?
Yatışmasını bekleyeceksin. Uygun bir zamanı kollayacağız. Sonra lisanı münasiple söyleyeceğiz.
Ne diyeceğiz?
Biz değil sen söyleyeceksin.
Ustama.
Aşığım, seviyorum diyeceksin.
Ustama.
Tabii. Yani ustana değil hani Füsun'a aşığım anlamında ustana söyleyeceksin.
Allah Allah.
Uy. Feyyaz.
Füsun günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Fotoğrafına bakıyordum.
Vallahi.
He. Ya bazılarını silmiştim. Bir tane var silemedim.
Ben hiçbirini silemedim Füsun. Vallahi benim telefon birinin eline geçse senin telefonun zanneder.
<laughs> Feyyaz.
Vallahi öyle.
He. Dükkanda mısın?
Ha dükkandayım. Şey uzak duracağız dedik ya. Ben bir sesini duyayım diye.
He, iyi et.
Füsun!
Uy. Uy. Uy annem annem.
Füsun!
Anam kalkamadım.
Kızım ne yapıyorsun sen orada?
Annem, annem kalktım annem.
Kız
Çıkamadım ha. Öyle video dinliyordum.
video dinliyordun.
Ama ne, öyle izliyordum anne.
Kızım boğulacaksın yorganın altında antika antika işler.
Sen niye kapattın? Ne geldin?
Ne bu odanın hali?
Ya akşamdan kalma işte öyle düğün müğün toplayamadık. Ne var?
Kız sanki sen evlendin, sana ne oluyor? Niye bu kadar kendinden geçiyorsun?
Sen beni niye yarama basıyorsun?
Ayşem.
Tövbe ya.
Ayşem. Yavrum.
Ayşem kalk.
Kendinde misin yavrum?
Hı. <laughs>
Şimdi bizim kınamızın, düğünümüzün fotoğrafları var evladım.
Hı, evet.
İşte şimdi düğün şirketi mesaj attı. Onları çıkarttık, bastırdık, gelin alın diye.
Alırsın, dükkana getirirsin, içinden seçip çerçeveletip teyzene göndeririz.
Hangini?
İşte bakarız kızım. Bir tanesini seçeriz, en güzelini. Çerçeveletir teyzene göndeririz.
Benle olanı. Teyzem beni çok sever.
Bir ara gidelim.
Olur canım, sen iyi misin kızım? Kusura bakma, seni de uykundan ettim.
Yo anne.
Sen de dinlen yavrum, uyu haydi biraz.
Sağ ol gülüm.
Hadi canım, sen de dinlen güzel kızım, sen de yavrum. Hadi bakalım.
Yorulmuşum ama ha halaydan malaydan.
Tabii tabii canım. Hadi sen yat, dinlenin, oldu mu yavrum?
Tamam anne, tamam.
Tamam canım. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay ay. Ay. Ne ola yorulmuşum ha.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalksanıza.
Sen hep var ya aynı şey yapıyorsun anne ha.
Kalk şuradan.
Böyle uyandırılır mı ya?
Sana da diyorum yavrum.
Vallahi ha.
Çabuk kalkın.
Böyle, böyle, böyle uyandırılmaz ama ha.
Haydi gün başladı. Haydi kızım. Buraları toplayacaksınız. Böyle uyandırılır. Anne böyle karşılanmaz.
Kız ne yaşadık kız az önce? Bir hışımla geldi geçti ha. Kalk kız. Ne güzel yatıyordum ha. Hep senin yüzünden. Kalksana bir Ayşim denince. Ayşim kalk.
Hı hı.
Ayşim kalk.
Ya bir kere de izin verin ya. Of.
Kalk hadi. Şu atarsan döverim. Şu çarşafları havalandıracağız. Ayşim seni gece dövdüler mi? Ne bu halin ya?
Feyyaz.
Ustam günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Ha. Oğlum bir sıkıntı var.
Hayırdır ustam?
Hadi gel şöyle oturup konuşalım seninle. Oğlum gelip otursana şuraya.
Yahu hadi Cumali.
Bakıyorum.
Bir daha bak.
Baktım ustam.
Olmaz, iyice bak. Bak ya.
Ustam yer yarıldı, içine girdi sanki ben.
Bak bak ya.
Bu ne?
İşte ben de sana onu soracağım. Yolladığın çeyizlerin arasından çıkmış.
Allah Allah.
Ha? Ne bu?
Tanımadın mı?
Ustam.
Feyyaz, bak oğlum sen benim evladımsın. Biliyorum sen öyle şey yapmazsın ama...
Evet.
Yani oldu da biriyle yeni tanıştıysan...
Yok vallahi ben yeni tanışmadım.
Tanıyor muydun?
Kime?
E işte yeni tanışmadım dedin ya.
Kimle?
Yavrum kimin bu küpe?
Ya ben kimseyle yeni tanışmadım onu diyorum.
Küpe?
Küpe bu. Yıldız bir küpe evet.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ustam.
Söylesene oğlum. Ay. Nefes al. Ne oluyor? Allah Allah. Füsun, anne bir su ver. Ya git elini yüzünü yıka.
Ne diyor?
Ele fotoğraf getirmiş de.
Allah'ım ya çocuğun da günahını aldım.
Biliyor mu?
Bir o. Söyledim kardeşim.
E, bilsin tabii. Ne diyor?
Ya diyor fotoğraf getirdik.
Ha bize ne diyor? Yani bende kına hiç yok. Yani var da.
Feyyaz.
Yani ben geldim, kulağından küpeni aldım, çiçek taktım.
Feyyaz.
Ama oraya nasıl geldim? Nereden o cesareti buldum?
Feyyaz fotoğraflar.
Ne fotoğrafı?
E, o kına düğün ben o kınada o küpeleri takmıştım görünecek.
Nerede fotoğraflar?
Dükkanda.
Ustam?
Feyyaz. Feyyaz gel. Feyyaz onun içinde domates var ha. Allah kahretmesin ya.
Cumali.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk. O ne?
Düğün albümüymüş. Ayşimler getirdi.
Ay göndermişler mi? Sağ ol canım.
Sen bak istersen, karşısı müsait, daha dur dersen.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz usta.
Görüşürüz. Ay. Allah Allah'ım. Ay laylonlara da sarmışlar. Ah benim canım canım. Allah.
Ayşim dedi ki annem dükkanda değil belki dönmemiştir.
Döndüyse?
Döndüyse bakacak, baktıysa bittik Feyyaz.
Füsun, böyle dükkana böyle koşarak girmesek mi acaba?
E ya ne yapacağız ya?
Ya ne bileyim ustam gördüyse?
Hakim abi arasana sen bir. Gitsin oyalasın o onu.
Gözlerim gözlerine değdiğinde anladım. Dedim, hakim sen yandın. Her sabah başka bahar olsa da ben uslandım. Güzel oldu. Yok, olmadı. Şöyle, ne demiş şair? Ne de ne demiş? Bu ne ne zırlıyor? Feyyaz, ne oldu oğlum?
Ne yapacağız Feyyaz, ne yapacağız?
Dur alo açtı açtı. Alo hakim abi. Abi git ustamı durdur.
Niye? Ah, ah Feyyaz, ah Feyyaz. Tamam kapat, kapat ben gidiyorum. E, kıymet.
Ay hakim gel gel bak gel.
Hayrola?
Bak şunlara bak.
Annem.
Ustam.
Ne oldunuz?
Annem e, Ayşim dedi gel dedi. Dedi dükkanda dedi dedi kimse yok deyince de biz geldik.
Ben de dedim yani gidiyorum dedi, gelmedi, geliyorum de, dedim, demedi deyince ben de hani bir kolaçan edeyim dedim.
E ben geldim buradayım. Gittim geldim tamam.
O ne?
Bakın şunlara bakın. Ay düğün, kına, fotoğraflar. Çocuklar bunlar en büyük anı.
Öyle.
Bak Füsun bak, bak şuna bak. Bak Füsun bak ne güzel çıkmışsın. Canım, canım. Burada ne kadar güzel gülmüşsün yavrum.
Pardon, bir bakabilir misiniz bana acaba?
Bak yavrum, bak. Baksana.
Ha.
Ee, Kıymet ben diyorum ki acaba ben müsaade edersem bunlardan alsam da bunları hani yaptırsam kendime.
Olur mu hakim? Rica ederim lütfen. Bizzat ben yaptırıp sana en güzellerinden göndereceğim.
Evet.
Bak kız bak şuna bak. Şu yüzünün güzelliği, makyajın, Allah'ım saçın, başın, kıyafetin.
Her fotoğrafta var.
Ne oldu?
Anı. Abimin kınası.